Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil Muhammed. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta Natural Disaster Survivor, yani doğal afetlere karşı dayanacağız. Ee, daha fazla böyle bir içerik gelmesini istiyorsanız sadece bu videoya bir like atın. Öncekilerde on ve beş like istemiştim ama bunda sadece bir like istiyorum. Yani bir like de atarsınız diye düşünüyorum. Ses çok fazla geldi. Biraz şu sesin ayarını çekeyim. Böyle iyidir. Roblox değişmiş ya. Önceden oyunda yanınca böyle e, uh diye ses geliyordu. Şimdi ise ah ah. Yani eski Roblox'u istiyorum. Adamın sırtına tırmandım. Şu bir giderse. Bu arada çok hızlı şeylerde e, video çekerken tam altmış F P S olmuyor. Gökkuşağı ride. Gökkuşağı. Anlamadım. Şu anda bir sürü oyuncu hareket ediyor. Yani çok hızlı olunca dediğim en iyisi ben bir otursaydım keşke. Yerime kaptırdım. O düşeceğim ya. Orada neden canım azaldı benim? Hiç anlamadım ya. Birdenbire yandım. En iyisi şu sesin bir tık daha ayarını şöyle çeksem olur. Yani burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Direkt merdivenden gitmek istemiyorsanız şuraya zıplayacaksınız. Buradan da buraya zıplayacaksınız. Yani gereksiz merdivenden çıksanız da olur, çıkmasanız da. Ama ben yine de söylüyorum. Bu arada bu Robux istiyordu değil mi? Yo. Şimşek çakıyor.
Bu arada bu robot da böyle çok yavaş yürüyünce çok havalı oluyor. Böyle hızlı yürüyünce bir anlamı olmuyor. Ama şöyle hem arkadan hem de yanlardan bakınca de böyle çok iyi duruyor. De yandan yapalım. Şimşeğin buraya da çakacak hali yok ya. De en iyisi burası, burası güvenli. Bakalım kim kalmış? Hmm, X B T S normalde B T S olduğunu biliyorum ama hiç sevmediğim için B T S diyorum. Şimdi yeni oyuna biz katılacağız. Happy Home, mutlu ev. Bu evin neresi mutlu ki? Adam ne yaptı öyle be? Birazdan lav yükseliyor gibi mi olacak? Ne olacak birazdan? Şuradan bir çıkıntı olsaydı atlardım diyecektim. Bu arada nasıl yaptığımı hiç bilmiyorum. Gelsene. Ee, içeride durmamız gerekiyormuş. Onu anladım. Ben lav yükseliyor sanmıştım. Sanmış, sanmıştım ne ya, sanmıştım. Direkt buradan şuraya. Bu arada normalde atlama menzili o kadar değil. Ama bir yere atlayacağında da bir anda yükseliyor. Yani bak, merdivenden geçmeden normalde bu kadar ya. Buradan direkt buraya geçebiliyor. O da öyle iyi bir özellik. Az önce ben oraya nasıl geçtim be? Hiç anlamadım. Az önce arkadaşlar ya bir git ya. Şuradan geldim. Şuradan nasıl yaptığımı anlamadım. Direkt çatıya çıkış yaptım. Bak, bu arada meteor kötü düşüyor.
Ben şöyle ilerlere gideceğim. Ya öyle olunca oyunun bir e, bug oluyor. Hiç hasar almıyorsunuz. Ama aşağı düşmeden tam tutturmanız gerekiyor derken survival e, bittiyse artık gidecek şu kat değil mi? Bakın atlama menzili nereye kadar? Buraya. Bak tam şuraya kadar. Ama ben nereye çıkacağım? Buraya. Peki ya buraya çıksam? Ona da artık ne diyeyim yani. Ama eğer şuradan zıplarsak belki kabul eder. Şimdi bunda en yükseğe mi çıkacağım? Veya en güvenli yer. Benim için en güvenli yer vinç. Oturabiliyor muyum? Yok. Aa, sürebiliyoruz. Buraya da ben oturayım. Oyunun amacı umarım güvenli bir yerde. Ne yapıyorsun? Aa, adam beni aşağı attı. Anlamadım. Adam beni aşağı atıverdi. Aa, bak örnek vereyim, tam e, şu üstten dördüncü yer çatı ya. İşte aynen böyle çıktı. Ama bunun için öncelikle yürümeniz gerekiyordur. Aha. Direkt böyle çıktı. Acaba direkt şuradan siyah yere çıkabiliyor muyuz? Buradan oraya üst kapalı olduğu için çıkılmıyor. Peki ya her yere çıkan şuraya da çıkar diye düşünüyordum. Tek yedim. Yalnız önce geri gidip bir anda. Bakın çatına var. Tavana varıyorsa şuraya da var. Bakın. Aha böyle. Şimdi buraya, bu arada şu anda benim Roblox'um da donuyor. Video kasıyor derseniz, az önce ben buradan nasıl geçtim öyle? Aha. Demek ki tam tutturmak gerekiyor. Şurası.
Olmuyor zaten, video on dakikalık bir video falan olacak ya. Bu arada arkadaşlar öncesinden hiç Mobizen'e video çeken oldu mu bilmiyorum. Ama eğer Mobizen'de video çekiyorsanız üç videodan sonrasında artık o hafızanıza kadar e, bağlı. üç videodan sonrasında artık video çekmenize izin vermiyor. Öyle yapacağınız, örnek vereyim, YouTube'a bir video yayınladınız ya, yayınladığınız videoyu geri silebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız bunda? Amaç ne? Kar fırtınası. Genellikle kar fırtınasında hep en yüksek yerler. Ha, burada böylece durursam hasar almaması gerekiyor. Hayır ya, alır yine. Önceden öyleydi, artık oyun değişti. Oyunun bug'ları falan da değişmiştir diye. Hmm, fırtınaymış. Doğru, fırtınada her zaman en aşağıda olmam gerek. Peki ya. Hmm. Aşağı ben şuradan geçeyim. Burası en alt kat değil mi? Hop hop. Kafamdaki şapka gitti. Nasıl oldu? Normalde Junk bota sahip olanlar bilir. Kafasında bir şapka var. Az önce şapka yoktu. Peki şimdi? Aha bak şu şapka. Nasıl oldu ki? Ben de anlamadım. Power up diyeceğim. Hmm. Ne olduğunu anlamadım ama. Bakın örnek vereyim, şurası az önceki çıktığım şat. Dur bekle tam. Aha. Çok yükseğe zıplıyor. Kardeşim sen onun üstün. Adama bir üstünde durayım dedim. Adam üstüme atladı. Neyse son bu server'ı yapalım. Eğer dayanabilirsek yine video kapanacak. Dayanamazsak da video kapanacak. Ama bundan sonra ben hemen yeni video çekeceğim. O hazırda olacak. Sadece dediğim gibi bir like gelirse o videoyu direkt yayınlayacağım. Neymiş?
Oynayacağım şey ne? Bilmiyorum ama uy, çatının üstüne de, çatı değil ya, ağacın üstüne de böyle bir anda pat diye zıplamaz. Hmm, yanlış bilmiyorsam şuradan insem ya oradan öyle inmeyecektim de. Neyse hadi ben videoyu kapatıyorum. Unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve bir like atmayı kesinlikle unutmayın. Ben sadece bir like istiyorum ama siz bir like'tan fazla atarsanız sevinirim. Haydi görüşürüz.